Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu üç rengi kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine fuşya ile krem kullandım arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise deseninden veya zeminden yapabilirsiniz. Kullanacağım tığım 21 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bugün sizlere hazırladığım, şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle çıtı pıtı hoş duran bir model oldu yine. Kolay bir model, rahatlıkla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ara boşluğunu yine dar tutmuşum arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. Tüm videolarımda belirtiyorum bunu. Benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla da genelde dip dibe yapıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iki motifin arasına 3 tane pırpır yerleştirmişim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Yine kendi zevkinize göre arkadaşlar. Size kalan bir şey. Ve şimdi sizinle birlikte bir motifini yapacağız. Birlikte yapımına geçelim. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini yapacağım. Şöyle tığlamayı da 3 zincir çekerek yaptım. Sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 1, 2 ve 3 tane zincir, 2 tane pırpır yapmışım arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 2 tane daha 5 tane zincirden oluşan pırpır yapacağım. Ve yine 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 5 zincir, 5, 3 tane yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane pırpır yaptıktan sonra tekrardan giriş yapıyorum ve 4 tane daha sık iğne dolgusu yapıyorum. 2 ve 3 ve bu 4. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir.
Ve iki kez doladım arkadaşlar. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekip dörtlü trabzan yaptım. Şimdi modeli ters çeviriyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir yuvayı yapacağım arkadaşlar. Kapattığım trabzan tepesine giriş yapıyorum. 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu bölümünü anlatacağım. Ve 1, 2, 3 zincir bir kez doladım. Giriş yapıyorum ve 2, 2 çekip kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir bir kez doladım, giriş yaptım ve iki çekip kapattıktan sonra 2 ilmeğimi bıraktım. Tekrardan bir kez doladım, giriş yaptım ve şimdi 2 çektim, 2 çektim ve 2 çekip kapattım. Tekrardan 5 zincir bir kez doladım, yine giriş yapıyorum ve yine önce 2 çektikten sonra kapatmıyorum. Bir kez doladım, giriş yaptım ve 2 çektim. Yine 2 çekiyorum ve 2 çekip kapattım. Tekrardan 5 zincir bir kez doladım, yeniden giriş yapıyorum ve 2, 2 çekip kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3 tane bölümümüz olacak. 5 tane zincirden oluşan 1, 2 ve 3 tane yapmış oldum. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra kapattığımız trabzan tepesine tekrardan giriş yapıyoruz. Sık iğne işlemiyle ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 1, 2 ve 3 zincir. 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir yaptım. Trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve tekrardan 5 zincir yeniden giriş yaptım. 3 tane yine 5 zincirden oluşan pırpır yapıyorum. Ve giriş yaptım, kapattım. Şimdi 4 tane daha sık iğne ile dolgu yapıyorum buraya. 2, 3 ve bu 4. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, 2 kez doladım. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye girdim ve dörtlü trabzan yaptım. Modelin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar.
Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Şunu da yaptıktan sonra yine 3 tane 5 zincirden oluşan pırpır yaptıktan sonra 4 tane de sık iğne ile dolgu yapıyoruz. Ve bu 4 oldu. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Evet arkadaşlar, çimenimiz bu kadar. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motifi de gayet kolay bir model. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve 3 tane 5 zincirden oluşan yuva yapmıştık arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum sağ taraftan ve öncelikle ipimi sık iğne ile sabitledim. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir 2 kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve 2, 2, 2 çekip üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çektim. Ve yine 2 kez doladıktan sonra yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir, 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Yine aynı şekilde 2, 2 ve 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. 4 tane ard arda üçlü trabzan yapıyoruz. 2 kez doluyorum ve 3 kez çekip kapattım. Tekrardan 3 zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve ikinci yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar sık iğne işlemiyle. Ardından yine aynı şekilde 3 zincir, 2 kez doladım, giriş yaptım ve yine 3 kez çekiyorum. 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine 3 kez çektim, 2 kez doladım, giriş yaptım ve 3 kez çektim, 2 kez doladım, giriş yaptım ve 3 kez çektim arkadaşlar. Ardından 3 zincir giriş yapıyorum yuvaya. Sık iğne ile bağladım 3 zinciri ve yeniden 3 zincir, 2 kez doladım. Yine aynı şekilde 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve bu dördüncü. Tekrardan 3 zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladıktan sonra 3. yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi kolay bir model. Motifi de kolay ve güzel bir model.
Tüm modelleri severek yaptığım için tüm modeller benim için güzel. İnşallah sizler de seversiniz arkadaşlar. Ve bu arada kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ve bugüne kadar beni takip edip beni destekleyen tüm arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Ve desteklerinizi bekliyorum. Ve bu sonuncuydu arkadaşlar. Tekrar 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 tane zincir çektim. Yeniden yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifimiz bu kadar arkadaşlar. Ben şimdi bunu hemen yakacağım. Tersten yakıyoruz ve tersten ütülüyoruz arkadaşlar. Şu anda model ütüsüz, elimle düzelteceğim. Ütülendikten sonra daha güzel duracak tüm modellerde olduğu gibi. Ve güzel gerçekten. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün sizinle bir motifini yaptığımız modelimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel durdu. Ve ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu iki rengi seçtim. Dediğim gibi siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ben motifini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey arkadaşlar. Bu arada ipim şöyle düzelteyim tekrardan. İpi çıkarttıktan sonra şöyle de göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi gayet güzel duran bir model oldu yine. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yaptık bu modelin. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ve bu şekilde yaptığım için bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.